Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve fevvidu emri ilallah. Rabbi zidni ilmen ve fehma. Sadakallahul azim. Muhterem arkadaşlar, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün inşallah sizlerle Lokman Suresi 20. ayeti kerimeden 30. ayeti kerimeye kadar okuyacağız Allah'ın izniyle. Hemen başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem terav ennallâhe sahhara lekum ma fis semavati ve ma fil ardı ila ahiril ayet. Bütün insanlığa seslenerek Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki görmediniz mi? Size göklerin içindeki şeyleri ve yerin içindeki şeyleri size boyun eğdiren, musahhar kılan Allah'ı görmediniz mi? Allah kendisini tanıtıyor bize. Biz hakiki imanı elde etmek için Allah bize bu kitapta kendisini tanıtıyor. Biz bu kitaptan tanıyarak Allah'a iman edersek hakiki imanı elde ederiz. Yoksa hayat boşluk kabul etmez. Taklidi iman olur. Taklidi iman da fayda vermez arkadaşlar. Şunu kafanızın ortasına koyun. Herkes inanır. Çünkü biz kul olarak yaratıldık. Biz ibadet etmek için yaratıldık. Biz inanacağız, inandığımız bir şeye ibadet edeceğiz. Ama Allah bizden istiyor ki sağlam bir imanla hakiki imanı elde ederek Allah'a kulluk etmemizi istiyor Allah bizden. İşte her şeyi Allah göklerin içindeki şeyleri ve yerin içindeki şeyleri size Allah'ın yarattığını görmez misiniz? Ve esbaga aleyküm ni'amehu zahiran ve batınen. Allah nimetini gizli açık size yaydı. Demek ki arkadaşlar, yeryüzünde, gökyüzünde ne varsa hepsi insanoğlu için. İnsanoğluna hizmet ediyor. İnsanoğlunun emrine boyun eğdirmiş Allah. İnsanoğlunun emrine vermiş Allah. Peki insanoğlu Eğer bugün okudum, işte Furkan suresinin son ayeti kerimesinde mealen Cenab-ı Hak buyurur ki, eğer sizin Allah'a ibadetiniz, duanız, yalvarmanız olmasaydı Allah size niye değer versin ki? Bizim yaratılış gayemiz bir, Allah'a ibadet etmek, iki, yeryüzünde halife, yani Allah'ın dinini yeryüzünde yaşamak ve yaşatma mücadelesi vermektir. İttifakla bütün alimlerin görüşü, eğer bir insanın niyetinde, amelinde, çalışmasında Allah'ın dinini devlet yapmak için bir niyeti, bir çabası, bir gayreti yoksa, bütün alimlerin ittifakla görüşü, Allah onun hiçbir ameline bakmaz. Ve bakın Kur'an-ı Kerim'de bütün peygamberler önce Allah'ın dinini hayata hakim kılma mücadelesi vermişlerdir. İbadeti Allah'a yapmak için mücadele vermişlerdir. Bütün peygamberler. Son peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem öyle ki hem de Adem'den beri devam eden İsmail ve İbrahim Aleyhisselam'la yeniden inşa edilen Allah'ın evi Kabe'de insanlar ibadet ediyordu. Ama nasıl? Ebu Leheb'lerin, Ebu Cehil'lerin kafalarına göre icat etmiş oldukları bir şekille ibadet ediyorlardı. Nasıl? 360 tane put diktiler Kabe'nin etrafına ve kural koydular, ibadet şekli belirlediler. Dediler ki bu putlar sizi Allah'a yaklaştıracak. Birinci madde bu. İki, bu putlardan izin alarak Kabe'yi tavaf edeceksiniz. Eğer bu olmazsa Kabe'yi tavaf edemezsiniz. Peki bu putların hakkı ne? Paralar, altınlar, gümüşler, kurbanlık hediyeler bırakacaksınız. İşte o zaman putların hakkını ödemiş olursunuz dediler. Ve böylece insanları sömürdüler. İbadet şekli belirleyerek. İşte öyle bir ortamda dahası insanlar helvadan put yapıyorlar. O putlara tapıyor ve yola çıkıyor. Yolda acıktığı zaman yiyiveriyor. Şimdi de toplanıyorlar 300-500 kişi, kanun çıkarıyorlar insanlık adına. Dünya yeryüzünde birileri soyulmuş, işte Rusya'sı, Amerika'sı, doğusu, batısı, insanlara huzur getirecekler. Kafalarına göre bir kanun icat ediyorlar. 3 gün sonra olmadı, yeniden bir daha bunu boz, bir daha. Hep o helvadan put yapıp acıktığı zaman yiyen o günkü toplum gibi. Veyahut da kafalarına göre birilerini kurtarıcı ilah edinmişler. Ona taparak, onun himayesine sığınarak insanları sömürüyorlar. O gün bugün değişen bir şey yok. Sadece isimler değişir, aktörler değişir, tamam mı? Allah'ın kanunu kıyamete kadar bakidir. İşte o dönemde bile Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mücadeleye başladı. Namaz kılın, oruç tutun, hacca gidin, zekat verin demedi. Evvela la ilahe illallah deyin, Muhammedur Resulullah deyin. Şu kafanıza göre belirlemiş olduğunuz ibadet şekli var ya, şu Kabe'de Ebu Leheb'lerin, Ebu Cehil'lerin belirlemiş olduğu ibadet şekli var ya, bunu atın. Atanız İbrahim Aleyhisselam ve Allah'ın emrettiği gibi İbrahim ve İsmail nasıl Allah'a ibadet ettilerse, Allah onlara Cebrail vasıtasıyla nasıl öğrettiyse siz de öyle ibadet edin. Demek ki yeryüzündeki şeyler ve gökyüzündeki şeyler insanın emrine verilmiş. İnsanda Allah'a ibadet etmek için yaratılmıştır. Öyle bir Rabbimiz var ki bizim, eğer siz Allah'ın emrettiği üzere Allah'ın emrini yerine getirirseniz vaadi var Allah'ın. Allah sizin bütün günahlarınızı hasenata çeviririm diyor Allah. Bütün yapmış olduğunuz günahları bile sizin hasenata, iyiliğe, güzelliğe çeviririm buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Bu ayettir ha, hiçbir şeyi işkembeden konuşmuyorum, ayetle. Hepsini yer yer, vaktim yok ayetleri izah etmeye. Elhamdülillah. İşte bütün peygamberler "U'budullâhe", Allah'a ibadet edin diye mücadele vermişlerdir. Ha, ibadetin şekilleri değişir. O münavebeli olarak gelir kavimlere çeşit çeşit Allah ibadet şekli belirler. O kullar o şekilde ibadet eder. Ama bütün insanlığın yaratılışı Allah'a kulluk yapmaktır. Allah'a ibadet etmektir. Allah size esbaga yaydı nimetehu, nimetini zahireten ve batıneten, gizli ve açık. Bakın, insanın en büyük serveti nedir arkadaşlar? Akıldır. Bak, akıl. Aklınızı görüyor musunuz? Görmüyoruz değil mi? Ama elimizde bizim için bir nimet, elimizi görüyoruz değil mi? Bak, her şey insan için gizli ve açık. Bütün nimetimi diyor Allah size yaydım. Allah size yaydı. Ve minen nasi men, ama insanlardan kimileri vardır ki yücadilu fillahi bi gayri ilmin. Bilgisizce Allah adına mücadele eder. Yok Allah var mı? Yok mu? Yok işte bu zamanda faiz haram mı? Yok bu zamanda tesettür neymiş? Bu zamanda oho say sayabildiğin kadar. Hepsini sayacak vaktimiz yok. Siz artık hayatın içindesiniz, görüyorsunuz değil mi? Herkes kafasına göre bir din icat ediyor. Hatta birisini duydum, bir iş yerine gitmiş, bir fabrikaya işe.
Demiş ki işte çalışacak olan eleman demiş efendim ben Müslümanım, ben 5 vakit namazı kılarım demiş. Ben namaz kılacağım. Dur demiş ya ne oluyor sen? Rızık kazanmak da ibadet. İstersen ilahiyattan bak bir profesörle seni tanıştırayım. Fetvayı versin sana demiş. Tabi bunların ajanları birbirlerine belli zaten. Yetiştirdikleri adamlar böyle. Adam profesöre bağlıyor. Hem de ilahiyat profesörü. Adam diyor ki ya diyor çalışmak da ibadettir. Namaz kaza edersin. Kul ile Allah arasında işte bir sürü şey çıkarırlar. Tamam mı? Ama hayatın ibadet olması için, senin imanın sağlam olması için namaz şarttır arkadaşlar. Allah Resulü biliyor ki her şeyin bir alameti vardır. İmanın alameti namazdır. Bir adamın 5 vakit namazı varsa onun imanına şahitlik ederiz, edilir. Ama adamın 5 vakit eğer namaz yoksa onun imanına şahitlik edilmez. Çok mu yorgunsun?
Hastayım hocam.
Ben de hastaydım bak, kalktım geldim.
Çok hastayım.
Elhamdülillah. Geçmiş olsun. Maşallah. Evet, şu anda ortalıkta böyle bir şeyler var. Demek ki arkadaşlar bilgisizce Allah adına, Allah'ın hükümleri, Allah'ın kanunları adına mücadele eden kimseler vardır. Ve la huden, hem de hidayet, yol gösterici bir delili de yok elinde. Ve la kitabin münir, aydınlatıcı bir kitabı da yok. Kur'an'dan haberi yok. Aydınlatıcı bir kitabı da yok elinde. Bence böyle, sence böyle diye din icat edenler. Allah muhafaza buyursun. Buna çok iyi dikkat edeceğiz. Evet, doğru tektir. Kimden gelirse gelsin başım üstünde yeri var. Onu da Kur'an ve sünnet onaylıyorsa doğrudur. Yoksa bence sence doğru olmaz. Doğru Allah'ın belirlediği doğrudur. Yoksa bunun dışında asla doğru olmaz. Doğru tektir. İki olmaz. Tektir. Eğer diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem birisi söylediği söz Kur'an ve sünnete uymuyorsa, denizde yürüyorsa, havada uçuyorsa vur beline düşür aşağıya. Ona itibar etmeyin. İstidraç denir onun yaptığına. Yani şeytani bir hareket. Demek ki elinde bir aydınlatıcı kitabı, bir hidayeti yoksa, bilgisizce Allah adına tartışıyorsa onlara itaat etmeyin. Ve izâ qîle lehum, bir de onlara denildiği zaman Onlara denildiği zaman ittebi'u ma enzelallahu. Allah'ın indirdiğine gelin madem da yok canım bu zamanda faiz en gündemde olan herkesin yaptığı. E canım faizsiz yaşanmaz. Gel o zaman kardeşim Allah'ın kitabına bakalım. Allah bu konuda ne dediyse onu yapalım dediğin zaman veyahut da en büyük daha tehlike haremlik, selamlık, tesettür, tamam mı? Namaz, oruç, hac, zekat, hepsi İslam'ın ne emri varsa. Yok canım içki ne olacak? Adam ne diyor? Koskocaman muhalefet partisinin lideri bu hükümeti önder yaptığı en büyük icraat diyor. Konya'da, Kayseri'de, Malatya'da diyor gitsen bir otelde bir misafir ağırlayacaksan bir bardak rakı istesen rakı bulamazsın diyor. Aslında dolu da verdiği şey bu işte. Bak mantığa bakın. İşte onun için gel Allah'ın indirdiği kitaba uyalım desen ne derler? Kalu derler ki bel nettebi'u ma vecedna aleyhi abana. Biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz şeye uyarız biz. Bunlar ata dinine tapanlar vardır, tamam mı? Ata, ite, puta tapanlar vardır. Allah Kur'an-ı Kerim'de en çok şirkten bahseder arkadaşlar. Şirk. Önce Allah Müslüman olacak olan kişiye bile şart la ilahe diyeceksin. La ilahe. Bütün ilahları, ilahçıkları, putları reddedeceksin. İllallah bir olan Allah'ı kabul edeceksin. O zaman Müslüman olursun. Yoksa Allah muhafaza buyursun. Mümkün değil. Evelev kâne şeytanu yed'ûhum ila azâbis sa'ir. Eğer şeytan onları şiddetli yanan ateş azabına çağırıyor olsa da mı o atalarının dinine uyacaklar? Günümüzde canlandırın kafanızda şimdi bu toplumun hali nedir, değil mi? Ne halde şu anda? Ata yattı, ata kalktı, ite, puta taptıracağız diye her türlü ellerinden geleni yapıyorlar. Ha, Müslüman kitabını öğrenecek, kitabındaki hükümlere göre yaşayacak, Müslüman olacak, Müslüman kalacak, Müslüman ölecek. Allah'ın emri budur. Ve men yuslim vechehu ilallahi. Kim yönünü Allah'a çevirirse. Bu ne demek? Sadece şöyle döndüm Allah dedim bitti mi? Hayır. Tüm yaşantısını Allah'ın emri üzere yaşarsa demek bu. Artık gidişi sağa sola sapmak yok. Allah'ın emri üzere yürümek demektir yönünü Allah'a çevirmek.
Ve huve muhsinun, o iyidir, iyilerdendir. Fekad istemseke bil urvetil vuska. O zaman sağlam kulpa yapışmıştır. O sağlam kulp ne? İşte Allah'ın ipi. Hablullahil metin. Allah'ın ipi. Kur'an-ı Kerim. Kim Kur'an-ı Kerim'e azı dişlerle tutunursa nasıl tutunacak? Bu Kur'an'ı okuyacak. Bu Kur'an'ı anlayacak. Bu Kur'an'a danışarak bir hayat yaşayacak. O zaman sağlam bir kulpa yapışmış olur. Sağlam bir din üzere olur arkadaşlar. Yoksa hayat boşluk kabul etmez. Yerini batıl doldurur. Hiç kimse kendini aldatmasın. Yaş ne olursa olsun fırsatın kazası olmaz. Geçen geçti. Bugün ben ne haldeyim? Herkes onun muhasebesini yapsın. Yapmalı. Eğer bak Allah Celle Celaluhu diyor ki ve men yuslim vecehehu ilallahi. Kim yönünü, gidişini Allah'a teslim ederse, Allah'ın yoluna girerse ve huve muhsinun, o iyilerdendir ancak. Muhsin o iyilerdendir. Fekad istemseke bil urvetil vuska, o sağlam bir kulpa yapışmıştır. O da Kur'an-ı Kerim'dir. Allah Resulü'nün sünnetidir. Ve ilallahi akıbetul umur. İşlerin sonu Allah'adır. Allah'a dönecektir. Ve men kefera, kim de bu gerçekleri örterse, kim Allah'ın emri, bu Kur'an'ın emri, izahını, açıklamasını örterse, helalları haram, haramları helal sayarsa, helalları terk eder, haramları işlerse, bu adam ne yapmış olur? İnkar etmiş olur, örtmüş olur. Fela yahzunke küfrü, ey peygamberim, onun küfrü, onun inkarı seni üzmesin. Yoksa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çok fazla üzülüyordu kavminin isyanına, inkarına karşı, biliyor musun? Bu işte gönüle bir tesellidir. İleyna mercuhum, onların dönüşü bizedir. Herkes, kim var bu dünyada kalan? Ebedi kimse kalan yok değil mi? 1200 yıl yaşayanlar da gitti. Doğup ölen, doğmadan ölen de gitti. Ve işte en son bizim zamanımızda 70, 80, 100 yaşına kadar yaşayan da gidiyor değil mi? Gidecek. Fenunebbihum bima amilu. Yapmış olduğu şeyler ona haber veririz diyor Allah. Femen ya'mel miskale zerratin hayran yara ve men ya'mel miskale zerratin şerran yara buyuruyor Allah. Zerre kadar yaptığınız iyiliğin karşılığını mutlaka göreceksiniz. Zerre kadar yaptığınız yanlışın karşılığını mutlaka göreceksiniz. Bir tanesi çıkıyor. Ulan diyor bir araştırayım diyor. Bu Kur'an-ı Kerim'de diyor bir eksik bulayım. Bunu diyor ortalığa yayayım.
Okuyor, okuyor, okuyor. En son diyor, ah diyor buldum. Ne buldun? Yahu diyor bak Zilzal suresinde bir ayet var ki zerre kadar iyilik yapan karşılığını, zerre kadar şer yapan cezasını çekeceğini böyle buyuruyor. Şurada da diyor ki biz onları hesaba bile çekmeyiz. Terazi bile tutmayız. Allah, olur mu böyle şey? Ne kadar tezat diyor yani. Böyle bir şey olur mu? Ayetler siyak ve sibakıyla anlaşılır arkadaşlar. Ben desem ki ben okuyacağım. Ne anlaşılır? Bir şey anlaşılmaz değil mi? Kur'an-ı Kerim mi okuyacağım? Yoksa okulda gidip sınıf mı okuyacağım? Yoksa herhangi birisinin bizzatın kitabını mı okuyacağım? Levhayı mı okuyacağım değil mi? Açıklamadığım müddetçe belli olmaz. Onun için Kur'an siyak ve sibakıyla anlaşılır, tamam mı? Başı ve sonunu, ayetin bütünlüğünü okuduğunuz zaman anlaşılır. Cenab-ı Hak diyor ki onlara yaptıkları şeylerin hepsini haber vereceğiz. Ha o müşriklere diyor Allah, o örten, inkar eden kafirlere terazi bile tutmayacağız. Hesaba bile çekmeyeceğiz. Tamam, ne var bunda? Gayet doğal değil mi? Allah'ın yasası. Peki öbür tarafta Müslüman Müslümana boynuzlu koyun, boynuzsuz koyuna vurmuşsa hakkını alacak. Öyle değil mi? Zerre kadar iyilikse karşını alacak, zerre kadar şerse cezasını çekecek arkadaş. İnnallâhe, şüphesiz Allah alimün, en iyi bilendir. Bizati sudur, göğüslerin sahip olduğu şeyi en iyi bilen Allah'tır. Bizim kalbimizden geçeni, geçecek olanı da bilir Allah. Nümetti'uhum kalilen. Onlar biraz yaşasınlar, biraz faydalansınlar. Herkese belirlenmiş bir süre var. Öyle mi üstad? 50 sene, 60 sene, 10 sene neyse onu yaşasın bakalım, faydalansın. Sümme nattarruhum ila azabin galiz. O inkar eden, isyan edenlere var ya, azabın en katısını tattıracağız. En kötüsünü tattıracağız. Ve le in seheltehum men halakas semavati vel arda. O inkar edenlere sorsan, gökleri ve yeri kim yarattı diye sorsan, le yekulunna Allah. Elbette diyecek ki Allah. Ebu Cehil bir gün böyle çürümüş kemikleri alıyor eline, böyle ovalayarak diyor ki ya Muhammed, işte biz böyle çürümüş kemik olduktan sonra, işte çürüyüp toprak olduktan sonra mı tekrar diriltileceğiz diyor. Hesaba çekileceğiz. Sen ahiret, hesap, kitap var diyorsun ya, inkar edecek ya. Bak bak belgeli konuşuyor ha. Ama Cenab-ı Hak diyor ki ey peygamberim söyle onlara, yoktan var eden, var iken yaratması daha kolay değil mi?
Birisi de kendisine göre güya akıldanelik yapacak ya. Diyor ki yok ya ben öldüm, toprak oldum, işte topraktan ot bittim, beni koyun yedi, keçi yedi, işte dağıldım gittim diyor. Nasıl olacak? Sen bundan önce neredeydin? Ya o koyunda süt, ya tarlada ot idin. Sen onlardan toplandın, yedin, var oldun değil mi? Seni yoktan var eden, var iken yaratması daha kolay değil mi? Ama efela tâgilûn diyor Allah. Akledenler için bu. Akletmeyen kendi cezasını kendi çekecek arkadaş. Başka çaresi yok. Evet. Kul de ki elhamdülillahi, hamd Allah'a aittir. Hamd sadece biz hamd kelimesini suyu içtim elhamdülillah, bir arabaya sahip oldum elhamdülillah vesaire. O nimete karşıdır da buradaki hamd Allah'ı tanımak, bilmek, Allah'ın yüceliğini kabul etmektir. Hamd. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyoruz ya biz. Alemi tanı, Rabb'i tanı, Allah'ı tanı, Rabbin, Allah'ın yüceliğini tasdik et. Bel bilakis ekseruhum la ya'lemun. Ama onların pek çoğu bilmiyorlar, öğrenmiyorlar. Bak ne mutlu. En azından hiç olmazsa haftada bir gün, diğerlerini ben bilmiyorum. Haftada bir gün şurada yarım saat zaman ayırıyorsunuz. Duyarak Peygamber Aleyhisselam da Cebrail Aleyhisselam'dan dinleyerek öğrendi Kur'an-ı Kerim. Dinleyerek. En azından bir yarım saat zaman ayırıyorsunuz. Sebep olandan Allah razı olsun. Bak iyi ki bu iş yerinin sahibi bu imkanı size tanıyor. Ne mutlu değil mi? Ve Allah razı olsun. Ben dua ediyorum mesela. Bak o vesileyle ben de geliyorum burada bu görevimi yapıyorum ki Rabbimden mükafatını bekliyorum. Yoksa başka bir şey yok. Lillahi ma fis semavati vel ardı, göklerin içindeki şeyler ve yerin içindeki şeyler Allah'a ait. Her şeyin sahibi Allah. İnna Allah muhakkak Allah huvel ganiyyül hamid. Allah zengindir, hamid yücedir, hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Senin namazına, orucuna, işte işte işte. Allah'ın emrinin bütün hepsi insan için, yasakladığı her şey de bizim için, insan için. Zarar vereceği için sana Allah onu yasaklıyor. Saymakla bitmez. Hangi birini sayalım? Velev enne ma fil ardı min şeceratin, eğer bu yerin içindeki şeylerin hepsi ağaçlar, aklamun kalem olsa, şu yeryüzündeki bütün ağaçlar kalem olsa, kalem, vel bahru deniz, yemuttuhu mürekkep olsa, min ba'dihi ondan sonra seb'atu ebhurun yedi deniz ilave etseniz, şu yeryüzü denizleri var ya, yeryüzü denizlerinin üzerine yedi deniz daha ilave etseniz, ma nefidet kelimetullah, Allah'ın kelimesi tükenmez.
İnnallâhe, şüphesiz Allah azizün hakimun. Allah aziz güçlüdür, hakim kanunu koyan Allah'tır. Ancak kanun koyma yetkisi Allah'a ait, ancak kanunu Allah koyar. Diğer kanun koyuculara Allah Kur'an-ı Kerim'de tağut der. Allah'ın kanun dışındaki kanun koyuculara tağut. Bir Müslüman da o kanunları reddetmedikçe Müslüman olamaz. Ma halkukum ve la ba'sukum, sizin yaratılmanız ve diriltilmeniz illa kenefsin vahidetin. Ancak bir nefis gibidir. Allah kün der, ol der, feyekün, o da oluverir. İnnallâhe, şüphesiz Allah semi'un basir. Allah semi' en iyi işiten, basir en iyi görendir. Hemen bitiriyorum. İyi. Elem tera, yine Cenab-ı Hak diyor ki görmedin. Bak başta siz görmediniz mi diye çoğul kullandı. Burada tekil kullanıyor. Görmedin mi? Ennallâhe yulicul leyle finnehâri. Allah geceyi gündüzün içine katıyor. Geceyi gündüze, gündüzü geceye katıyor değil mi? Bak çeviriyor, çeviriyor. Ve yulicun nehara fil leyli, gündüzü de gündüzü de gecenin içine katıyor. Ve sakhara şemse vel kamere, güneşi ve ayı size boyun eğdiriyor. Ya bu güneşi her gün doğdurup tüm kainata hizmet ettiren kim? İşte Allah. Allah bakın devamlı kendisinin güç, kudret, kuvvetini bize tarif ediyor, tanıtıyor. Kullun yecri ila ecelin müsemma. Ayda, kamerde, yıldızlarda herkes belirli bir süreye kadar hepsi akıp gider. Ve ennallâhe, şüphesiz ki Allah bima ta'melune habir. Sizin yaptığınız şeyleri bilendir, haberdardır Allah. Son ayet. Zâlike bi ennallâhe, işte böyle. Muhakkak Allah huvel hakku, o gerçek hak Allah. Ve enne mâ yed'ûne min dûnihil batilu. Onun dışında, Allah dışında onların tapıyor oldukları şeylerin hepsi batıldır. Allah dışında başkalarından istediğiniz şeyler, başkalarına tapmak hepsi batıldır. Ve ennallâhe, şüphesiz Allah huvel aliyyül kebir. Allah yücedir, kebir büyüktür. En büyük ekber Allah. Allah'tan başka büyük yok. Ama bu adamlar bizim ezanımızı bile değiştirmişler değil mi? 30 sene, 40 sene ezanı bile Türkçe okutmuşlar ama hayal salah, Çevirmişler haydin namaza diye de hayyalel felahı çevirememişler, biliyor musunuz? Hayyalel felah kelimesini Türkçe'ye çevirselerdi ne diyecekti? Haydin kurtuluşa diyecekti, değil mi? İnsanlar da haydin kurtuluşa deyince koşunca ne olacaktı? Onların oyunu bozulacaktı. Öyle kasıtlı, öyle hilekar olarak çalışmışlar ki bu milleti 100 yıldır avutmuşlar, uyutmuşlar, bizi bu hale getirmişler. Biz ne zaman yiğit düştüğü yerden kalkar, yeniden kitabımıza Hablullahil Metin, Allah'ın ipine sımsıkı sarılırsak, nasıl? Bu kitabı okur, anlar, bununla amel eder, iman eder, yaşarsak o zaman kurtulacağız arkadaşlar. Hem bu dünyada hem ahirette. Sadakallahul azim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Evet abi, 2-3 dakikam var.